Şimdi bunlar Dursuncan'ın arabayı almaya geldiler. Bu arabaya geldiğinizde ilanda yazan ya da Dursun'la anlaştığınız rakam kaç paraydı?
İlanda yazan dört yüz elli idi abi ama güzel para yazmış Dursun bizi çok zorluyor şu an abi.
Güzel para yazmışsın Dursun. Senin hiç vicdanın yok.
dört yüz elli bizi.
Olmaz.
Oldu artık abi.
Oğlum ben düşmesem bak kurnazlar.
Buyur abi.
Bak Serdivan çocukları.
<laughs>
Oğlum ben düşmesem zaten alacaksınız. Dursun'u bilirsiniz bilmezsiniz.
Biliriz abi.
Öyle kıl kuyruktur. Bak saç teli kadar ses duysa sabaha kadar uyumaz, beni de uyutmaz. <laughs> Oğlum, oğlum Dursun diyor ki abi benden düşüyorsunuz diyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bak benim sizin geldiğiniz yerle alakalı çok fazla mazilerim var. Orada felaket derecede güzel anılarım var. Bu arada öncelikle selamünaleyküm. Bunlar videoları izleye izleye yetişmişler. Akıllarınca ameliyat etmeye geldiler. Ede- edebilirlerse tabii. Adapazarı hepiniz Serdivan mı yoksa?
Serdi
Serdivan diyelim.
Serdivan abi.
Serdivan olsun değil mi?
Serdi aynen abi.
Serdivan.
Aynı semtin.
Şimdi bunlar Dursuncan'ın arabayı almaya geldiler. Kararlı mıyız?
Sonuna kadar abi almaya geldik.
Kararlıyız abi. Ben kırmızı geldim. Arabayı almadan da gitmem. Ahmet abimi alıyoruz. Ameliyata geldik abi.
Aynen öyle.
Oo güzel. Bunun enerjisi biraz yüksek.
Evet.
Sende kesin Tofaş var.
Evet abi, doğru bildin.
doksan dört.
Evet S H.
Füme.
Füme.
S H makine kafa yerde.
elli dört S H iki yüz kırk dört.
Ee, torpidonun üstünde sağ ve solda Twitter var.
Evet kadens, kurşun göbek. Abi sen biliyorsun işini ya.
Değil mi? Gizli ticaretle uğraşıyor.
Evet. Abi söylemeseydin keşke videoda.
Bu yaşta ticaret <laughs> ama gizli dedim.
Gizli, doğru.
Gizli ticaret dedim.
Üstü kapalı.
Evet. Sen plaka pleksi yapıyorsun.
Ben sticker işiyle uğraşıyorum abi.
O işleri yapıyorsun. Sen?
Ben okuyorum abi.
<laughs> Ahmet sen ne yapıyorsun?
Biz zaten abi normal. Yani iş olduğunda çalışıyoruz.
Normal. Sen?
Ben süpürge imalatındayım abi. Babamın yanında.
Yer elektrik süpürgesi mi?
Yok yok normal. El süpürgesi.
Şey fırçalı süpürge.
Aynen.
Lan onun imalatı ne kadar güzel lan. Bir yerde izlemiştim. Çok keyifli.
Evet, çok keyifli abi.
Ottan yapıyorlar değil mi? Evet.
Gel buyur abi.
Süpürge yapmaya ama.
<laughs>
<laughs> Güzel. Şimdi Dursun araba kaç modelde?
iki bin yedi.
Bu araba iki bin yedi. bir iki motor.
Evet.
Manuel. Kırmızı. Yani videolarını izlediniz mi bilmiyorum bizim aldığımızda.
Aynen.
Yapım aşamasında izlendik.
Evet, biz bu arabayı e, Ali diye bir kardeşimizden aldık.
Aynen abi.
O zaman iyi paraydı araba. Yüksekken biz Ali'yi yatırdık. Tamam, düz bir şekilde ameliyat ettik. Ali de Allah var Dursun'u seviyor diye kıyamadı. Arabayı verdi ama Dursun sen bir yüz yüz elli harcadın değil mi arabaya?
Ben saymayı bıraktım. Demek ki artık.
E, ama Dursun çok ciddi harcadı. Yani arabanın görseli falan bence ya bilmiyorum şimdi belki daha iyisi var mıdır ya da daha güzel duranı var mıdır ama böyle tatlı duranını ben görmedim.
Evet, ben de bilmiyorum.
Rengi biraz bunun koyuydu. Kırmızı yine ama biz arabayı sen dönüktü.
Vişne çürüğüne dönüktü sanki biraz daha abi. Şimdi biraz daha parlak kırmızı olmuş.
Biz evet biz açtığın zaman kapıyı falan böyle renk ayırmıyor. Hani ben bunu söylemesem kimse de anlamaz.
Hı hı.
Değişen var mıydı yok mu bilmiyorum ama bir parçaya değişeni vardı ya yoktu. Bilmiyorum yani net anlamıyla ama eğri falan zaten e, tasarımı falan zaten Dursun'dan hesaptan görüyorum.
Aynen. Bildiğimiz yer. Evet.
Tasarım falan gayet güzel. İşte Can Eğri yaptı. Dursun onun için özellikle ben Birçok gece ters düştüm. Orada arabanın başında duruyordu. Hani bitireyim, istediğini yapayım diye.
Hı hı.
Bizim diğer işlerimizi çok aksatıyordu ama sonuçta ayrı bir hevesi vardı. O yüzden o arabayla çok uğraştı. Siz beni, bizi yatıracağınızı sanıyorsanız yanılmıyorsunuz.
Evet abi.
Bak yanılmıyorsunuz. Neden yanılmıyorsunuz?
Dinleyelim.
Çünkü e, hayır, ekibiniz sağlam da olsa biz istemediğimiz sürece yatmayız. Biz yatacaksak eğer ki bir ışık görürsek yatarız.
Kardeşlerimiz için yapacağız yatacaksak.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Adapazarı'nda ben Adapazarı'na ilk arabamı Serdar Bakırkaya'ya sattım.
Önlerini açalım abi.
Serkan'ı, Serdar'ı biliyorsunuz değil mi?
Aynen abi.
Evet abi.
Onlara seneler önce çok eskiden bir tane doksan sekiz Honda verdim. O da J D M yirmi bir plakalı. İlk özel plakalı arabamı onlara vermiştim. Özel almıştım onun plakasını.
Hı hı.
Oradan bir dostum oldu. Adapazarı'nın bende yıldızı ayrıdır. Yani benim için şey derlerdi mesela, Ünal'ın ikinci memleketi Adapazarı derlerdi.
Evet duyduk abi.
Anadolu'dan aldığım birçok arabayı modifiyesini Adapazarı'nda bitirip İstanbul'da gelip satardım. Bak diyeyim sana belki var ya yüz tane araba sattım oraya. Ama rahat yüz iki yüz tane arabayı da orada yaptım yani.
Evet.
Tabii jantını Taşdemir'de takıyordum.
Taş demir aynen.
E, pasta cilasını Korcanı Öz vardı. Bilir misiniz?
Korcan özü duymadım abi, yalan yok.
Ha, pasta cilacı. Eskiler bilir.
Yani.
Bilmeyenler de üzülür. Tanırsanız seversiniz. Orada yaptırdık. Ee, gayet güzel anılarım var Adapazarı ile alakalı. Hiç kötü bir anım olmadı. Hiç de olmayacağını sanıyorum ama güzel yani. Adapazarı benim için güzel. Şimdi siz oradan geldiniz.
Evet abi.
Dursun'la bir pazarlık yaptınız mı?
Biz gelmeden önce bir konuştuk. Son pazarlık burada araç başında olur abi.
Ha. Evet, araba yok şu an.
Araba yok evet.
Satmıyoruz.
<laughs> Abi biz almaya geldik.
Abi bak ben kırmızı giyinip geldim. Bu arabayı gel- alacağız dedik.
<laughs>
Bizi üzme abi.
Sen gizli ticaret adamısın.
Evet abi ben seviyorum abi seni.
Favorimsin. I love you. Ben de seni seviyorum. Arabayı size vereceğiz.
Tamam abi.
İnşallah.
Çünkü Dursun'a yeni araba alacağız.
Öyle böyle alacak.
İnşallah. Allah hayırlıysa
Aynen öyle.
Aynen.
olsun inşallah.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Nasipse aynen öyle.
Hayırsızsa olmasın. Ben böyle arabalarda şöyle söyleyeyim. Usta taraftarıyım. Eksper taraftarı değilim. Götürüp kendinizi parçalatmayın. Ama ne yapın?
Gerek de yok zaten, duymuyoruz abi biz ekspere sokmaya.
Ne yapın? Mesela motorunu bir dinleyin. Vites geçişlerine bir bakın. Şanzımanda ses var mı? Bunlara bakın. Giderken arabanın bilyalarında bir ses var mı? Bunlara bakın. Bunlarda problem yoksa böyle e, modifiye görmüş arabaya çok kurcalamanın da bir anlamı yok. Ama benim demek istediğim o yani. Ve bunu sizler için de söylüyorum. Ben bununla alakalı bir video çekecektim. Hazır böyle bir video çekeceğim aklıma gelmiş. Bunu da paylaşayım. Birçok e, geçen bir mevzu oldu biliyor musunuz? Adamın eksper parası, arabayı eksper yaptırıyor. Adamın dediğini harici çıkıyor. Pazarlıkta anlaşınca o da lastiklerini falan yarıyor.
Evet.
Yarıyor aynen evet.
İzlediniz değil mi? Birçoğunuz izlemiştiniz.
İzledik abi. Ben gördüm.
Yani böyle konumlara ya da bu şekilde bir duruma düşmek istemiyorsanız önceden e, E, anlaşmalı gideceksin. Mesela adama diyeceksin bak abicim arabanda ne var ne yok. Bana bunu tam anlamıyla söyle. Ben bu arabayı gösterdiğim takdirde bu arabada bir şey çıkarsa tamam mı?
Hı hı.
Ya masraftan düşersin ya da benim masraflarımı verirsin.
Aynen. Doğru.
Anladın mı? Ha, ama bunu e, karşındaki adamın durumuna, kişiliğine bakarak da değerlendirebilirsin. Yani çakal, akrep, yengeç grubuysa o adam her şeyi hak ediyordur. Anladın mı?
Aynen.
Ama efendi adama da kakalamışlar. Adam da bilmiyorsa şayet o adamla orada konuşur. Bu e, he, orta yolu bulabilirsin ama çakalsa onu zaten ameliyat edeceksin.
Orta yol bulunur. Aynen.
Derine kadar gireceksin. <laughs> Ama inine ineceksin ama baktın adam mazlum. Mazlumu da oynayabilir. Orada senin inisiyatifine kalmış. Ama güzel bir adamsa konuşursun, anlaşırsın.
Aynen.
Bunu alıcı ve satıcı için de yapmaları lazım.
Hayırlısı olursa olur.
Orta yol bulunur bir şekilde.
Evet. Gelelim arabamıza. Bu arabanın far stop grubu Dursun özel getirtti.
Evet.
Tampon, body kit, ön arka, yan marşpiyelerini komple özel getirtti. Harici olarak renk tonuna kadar özel seçtik. Dursun size renk tonunu da verecek. Hatta e, inanın bana arkadaki spoilerla yan marşpiyelerini bir tane orijinal arabadan söküp kalıbını aldık. Bulamadık.
Evet.
Bak hep bunlar hep özel. Egzoz kafalıklarına kadar özel. İçindeki ekrana kadar Dursun özel getirdi. Bir tane getirdi, beğenmedi, gitti özeline getirdi. E, ambiyans ışık sistemini ölçülerine kadar birebir ayarlattı. Gide, gitti özel döktürdü. Bak bunları ben biliyorum. Siz bilmezsiniz. Ondan sonra air tankı ile alakalı olan çalışmalarını hep özel yaptı. Bu araba tamam eyvallah bir hazır parçalar bu arabaya takıldı ama takılan bütün parçalar özel itina ile bir işçilik yapıldı ve arabası çok güzel bir araba oldu.
Özel.
Araba şu an içeride. Biraz sonra Dursun bu işin sonunda arabayı çekecek ve sizlere gösterecek. Siz de arabayı alıp gideceksiniz. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Yani almaya geldiniz.
Almaya
Almaya geldik.
Okey.
geldik abi,
Aynen öyle abi.
Okey.
almadan dönmeyiz İnşallah.
Tamam. Şimdi etapta bitirdiğimizde üç yüz yetmiş beş bin T L para istedik.
Doğrudur.
Ama bize dediler ki çok fazla istiyorsunuz. Sonra e, biliyorsunuz ki araba piyasası artık Türkiye'de her zaman üste çıkıyor.
Her geçen gün artıyor. Aynen öyle abi.
Doğru mu? Biz bu arabayı dört yüze çıkardık ilerleyen günlerde.
Doğrudur.
Ben isterdim ki üç yüz elliye düşsün ya da üç yüze düşsün, herkes araba sahibi olsun ama mecburen, tamam mı? Ee, biz bunu sattığımızda diğer bir arabayı alabilmemiz için bizim de fiyatı aynı dengede tutabilmemiz için bu arabayı üç yüz yetmiş beşten dört yüze çıkardık. E bir baktık bir daha fırladı. Aynı fiyata kalsak biz arabayı veriyoruz ama yerini dolduramıyoruz. Dursun'a da yazık.
Yani emek var abi o kadar.
Sonuçta tek başına mücadele ediyor ve gerçekten arabada ciddi bir emek var. Sonra bu Dursun bu arabayı, yani siz bizden üç ay önce falan gelseydiniz bu arabayı bu söylediğim rakamlara alırdınız. Ama şu an alamazsınız. Nedenini biliyorsunuz. Buraya gönül rızanızla ve razılığınızla geldiniz. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Tabii ki.
Var mı söylediğimde yanlış bir şey?
Yok abi.
Hiçbir sıkıntı yok, yanlış yok.
Şimdi bak sen de araba sattın değil mi? Öyle geldin buraya.
Biz, biz daha bugün araba sattık da geldik yani abi.
Tamam bak sen de araba sattın bilirsin.
Aynen.
Sattığın arabayı şu an yerine koymak istesen elindeki para sende kalıyor ve o arabayı bir daha alamıyorsun.
Üstüne otuz kırk daha koyacağım ki aynı şekilde bir araba bulayım.
Eklemen lazım. Şimdi aynı şekilde Dursun oluyor. Yanlışım varsa yanlış deyin, yorumlara yazın ama yanlış bir şey yok. Biz de bu arabanın fiyatını normal piyasa güncellemesi neyse aynı şekilde biz de o değerde tuttuk.
Aynen.
Hafiften biraz daha kaldırdık. Yani ne hikmetse fiyat kalkınca siz gördünüz ilanı ve geldiniz.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur abi.
Şimdi ben size bu fiyatı kaldırdığımız için, siz de bunun üzerinden gördüğünüz için ben size yine güzelliğimi yapacağım.
Bu arabayı size vereceğim. Okey.
Okeydir abi.
Buraya kaç paraya geldiniz?
Buraya kaç paraya geldik? Biz abi bizim kafamızdaki bir rakam şudur. Bu arabayı dört yüz liraya
<laughs> Güzel para.
çözmeye geldik abi.
Kimin öyle bir şey varsa ben de alayım.
Bak şu an biz sana bu arabayı dört yüze versek zarar etmeyiz.
Doğrudur.
Aldığımız para üzerinden bakarsak. Ama senden o dört yüzü alırsak yerine araba koyamayız. Burada yanlış, eksik falan filan öyle değişik bir muhabbet yok. Doğru mu? Ben, yani bak rahat konuşuyoruz
Doğrudur abi. Biz bize konuşuyoruz burada aynen.
Sen de mal satıyorsun abi.
birbirimizle. Ben bu arabayı sana dört yüze veririm. Ama biz bu dört yüze verirsek zarar etmeyiz. Ama bir dahaki araba alacağımız vakitte zarar ettiğimizi anlarız. Çünkü hiçbir araba şu an yerinde durmuyor. Ne yazık ki değişik bir sistem var. Günden güne herkes alan hep üstüne koyarak ilana koyuyor. Alan hep üstüne koyarak ilana koyuyor.
Aynen.
Bu arabaya geldiğinizde ilanda yazan ya da Dursun'la anlaştığınız rakam kaç paraydı?
İlanda yazan dört yüz elli idi abi ama güzel para yazmış Dursun.
Güzel para yazmışsın Dursun.
Bizi çok zorluyor şu an abi.
Senin hiç vicdanın yok. <laughs> Olmaz.
dört yüz elli bizi.
Ben olsam almam dört yüz elliye.
Abi biz de almamak için
Zaten o para
Almamak için geldiniz.
<laughs> dört yüz elliyi almamak için geldik abi.
Almamak için kalabalık geldik abi. Pazarlığı sıkı tutalım.
dört yüz elliye almamak için mi geldiniz?
Ay, aynen. Abi o bizi o bizi
biz indireceğiz abi.
Hepimizden şöyle bir beşer beşer düşse.
Peki inanıyor musun?
Abi ben inanıyorum kendime.
<laughs>
Oğlum benim <laughs> on tane ticaretim var.
O zaman sen iki yüze alırsın bu arabayı.
Yok abi estağfurullah, malınızı öldürmek gibi bir niyetim yok. Emeğin pazarlığı olmaz abi.
Emeğin pazarlı olmazsa Dursun arabaya beş yüz istiyordu.
Abi o
Abi beş yüz ister şimdi.
Tamam şimdi abi dört yüz elli ilan fiyatı var.
Bak.
Evet.
Şimdi hepimizden gelmişiz buraya kadar yani İstanbul'a. Hepimizden beş beş düşsen.
kardeşlerin olarak abi bizi
Evet.
Ya bizi
kırmazsın.
Biz birbirimizi kaç senedir tanıyoruz?
kırmazsan Adapazarı'nda da bir şeyim var.
Ben seni abi on üç senedir sıkı takipçinim yani.
Oo, çok güzel. Sen biliyor musun?
Yok abi.
O ilk yaptığım Peugeot'lardan.
Bu kim la? Oğlum sen çık lan dışarı.
<laughs> Ha bunu bu ne?
Sen?
Abi yıllardır takip ediyorum seni.
Sen?
Ben abi bayağı oldu ya.
Sen kanki?
Abi ben ilkokula gidiyordum. seksen sekiz model bir Şahin'imiz vardı.
Evet.
O zamanlar YouTube yok. O zamanlar YouTube yok. O zamanlar YouTube yok.
Evet.
YouTube'dan ben seni o zaman takip ediyordum abi.
Kankimsin lan. Tamam.
Mini Cooper olsun, Horoz olsun, Civic olsun.
E şimdi ben sizin... Bak.
Ben yakalıyor olayları.
Hepsi abi. Bunları kimse bilmez abi.
Sarı Jetta.
Bak o zaman benim şimdi burada size güzellik yapmam lazım değil mi? Zaten araba dursun bana ne yapayım?
Yani abi.
Ben ne dersem o olacaksa
Ya biz biz buraya
Sen abi dediğini
vereyim gitsin.
biz buraya dışarıdan ilan görüp gelmedik.
yap abi.
Biz seni izleyerek, severek geldik abi. Onu da onu da göz önünde.
Dursun'u kaldırıp atıyoruz yani.
Aynen.
Dursun'un şu an bir anlamı yok ha?
Aynen.
Ya,
Benim
Da o
Bir tek garaj sahibi.
aynen demeyelim abi.
aynen o.
<laughs> Aynen derse araç ondan çıkacak.
Bir tek garaj sahibi.
Araç ondan çıkacak.
Dursun abinin yeri başka.
Tamam eyvallah. Allah razı olsun. Hepimiz kardeşiz.
Aynen.
Evet.
Ayrım gayrım yok.
Aynen öyle abi.
Sen sana uyuz oldum oğlum. Sana felaket tuttum.
Bir yabancı bu. <laughs> Bir yabancı bu abi.
Nereli o? Moldovyalı mısın?
<laughs> Ya vardır onun abi, seni tanımayan bizim için yabancıdır.
Yabancı dedi. Oh, <laughs> güzel. Ortama yabancı.
<laughs> Ortama yabancı.
Okey.
Uzun zaman oldu ki abi.
Evet. Ömer Ömer Baba Kahta'dan geldi. Biliyorsunuz Ömer gizli bir kahraman. Ömer'e de hepinizin e, önünde tekrar teşekkür ediyorum. Ömer, Allah seni var etsin. Sen orada ne hayır işlediysen dönsün dolaşsın hayrıyla seni bulsun. Çoluk çocuğun da senin gibi inşallah hayırsever olsun. Adıyaman'da on tane arabasını getirdi. Biz çadır yaparken Dedi ki bu arabaların hepsi burada gidebilirdi de ben gitmiş olarak görüyorum. Altınıza veriyorum. Eşyaları taşıdık, sobaları taşıdık, malzemeleri taşıdık. Ömer kaç kere yola vurdu ve hiçbir bedel ve karşılık beklemez. Sadece kendine düşen vicdanı yükü ve Allah rızası için yaptı. Ömer'e bir alkış yok mu? Hak etti değil mi?
Sonuna kadar
Hak etti abi.
Değil mi? Böyle adam bu adam değil mi?
abi. Sonuna kadar.
Sonuna kadar hak etti.
Tamam yeter. <laughs> Dursun da bu adamları ikide bir sıkıştırıyor oğlum. Zaten ben sıkıştıracağım. Sen niye sıkıştırıyorsun?
Ya birazdan ameliyata gireceğiz abi zaten.
Evet. Şimdi kankim benim.
Buyur abi.
Bu araba dört yüz elli mi?
Evet abi.
beş lira sana düştüm. Yeter mi?
Abi beş lira düştün, gönlünden kopmuş o, yeter diyemem. Bize yetmez.
Allah Allah.
Abi elini taşın altına koy. Abiliğini her yerde belli ettiğin gibi burada da belli et abi.
Öyle mi? beş lira da senin için düştüm.
Makul abi. beş lira.
Kurtarmaz.
Abi benim için on lira düş.
Kurtarmaz abi.
Ben yıllardır takipçinim.
Bu adam reklamcı abi şimdi.
Hayranım.
İşini yani reklam yapacağız, anladın mı?
He.
Araba,
O zaman <laughs>
İsimli gözle.
arabamızda reklam yapacağız.
tamam. O zaman oğlum beş de senin için düşeyim.
on düşelim.
beş düşelim.
Tamam.
Yedi buçukta anlaşalım.
beş düştük. Kaç oldu?
beş, on, on beş.
Abi on beş gitti, dört yüz otuz beşe indi.
beş de şunun için düşün.
Abi bu adama
Bana yedi düş abi.
He?
Uğurlu rakamım yedi.
beş düşüp buna beş düşme abi.
yedi mi? Tamam yedi düştüm lan. Senin uğurlu rakamı bozulmasın. yedi düştüm.
Eyvallah abi.
Ne oldu?
dört yüz yirmi sekiz oldu.
yedi düşe. üç de sana düşeyim.
üç lira da bunun için düş.
Yok abi. üç düşme bana. Bana üç düşersen hiç kurtarmaz.
Abi bana niye beş düştün ki şimdi ben?
on üç düşelim.
Kırmızı giyindim, artı olması lazım Ünal abicim.
Oğlum biz seninle artık kankiyiz.
Abi kankiyiz.
Oğlum kankiyiz. Sen bana bırak.
Tamam.
Bak ben...
Ben karışmıyorum o zaman sana.
Tamam sen bana bırak.
Tamam.
Sen muhabbette varsın.
Tamam.
Sana ne düştüm?
yedi.
yedi düştün.
Kaç kaldı?
dört yüz yirmi sekiz
dört
dört yüz yirmi sekiz.
oldu.
yüz yirmi sekiz mi oldu?
Aynen.
sekiz de onun için düş.
Oo.
sekiz düşersem zarar eder.
Abi araç başında birazcık daha oynarız.
Dursun'a yazık. Oğlum zaten o parayı veriyorlar arabaya. Çok verdiler.
Tamam yirmiye verin gitsin ya.
Kaç?
yirmiye verin gitsin.
beş yüz daha düşüyorum.
Oo beş yüz abi kurtarmaz. beş yüz hiç kurtarmaz abi.
Abi beş yüz çerez parası
Onu bin
Oğlum ben
oldu artık abi.
yapalım abi.
düşmesem bak kurnazlar.
Buyur abi.
Bak Serdivan çocukları.
<laughs>
Oğlum ben düşmesem zaten alacaksınız. Ben sizi hepinizi görüyorum. Işıl ışılsınız.
Eyvallah abi.
Beşer beşer düşüyorum. Lan oğlum zaten dört yüz elliye gelmişsiniz.
Benden niye beş yüz abi?
Doğru mu? bir T L düşsem alıp gideceksiniz.
Evet abi.
Abi bir T L için, bir T L için,
Yani okeyiz.
Doğru mu? Bak oğlum bak ben şimdi kıvırıyor muyum?
bir T L için.
Doğru mu? Ben şimdi Ferhat ben düşmesem bunlar almayacak mı?
Yok abi kıvırmıyorsun, kesinlikle doğru.
Bakayım abi buraya kadar geldi.
Lan oğlum ben sizi kırmamak için hevesiniz kırılmasın.
Kırmızı giyindim abi.
Geldiniz tıkır tıkır düşüyorum.
Aynen.
Abi biz senden ne öğrendiysek onu uyguluyoruz.
Hiç.
Ameliyat etmeyi öğrendik abi.
Tamam da siz daha bir şey uygulamadınız. Ben ne öğrendiysem kendime ne öğretsem size onu uyguluyorum.
Ama sen gençlere güzellik yap.
Oğlum beşer beşer düşüyorum.
Abi tabiri caizse.
Benden beş yüz düştün abi.
Tamam öyle mi? Tamam öyle mi?
Valla benim arabaya düşüyorsunuz he.
Tamam benim için de beş yüz.
Ha?
<laughs>
Abi araba soruyor.
<laughs> Hayır.
Bu hikayede hemen Dursun abi oldu.
Oğlum, oğlum dursun diyor ki abi benden düşüyorsunuz diyor. Evet.
He? Tamam beş de Ömer için düştüm.
Tamam. dört yüz, dört yüz yirmi üç oldu abi.
Kaç kaldı abi?
dört yüz yirmi üç oldu abi.
Düze dört yüz yirmiye bağlayalım, el sıkalım.
Tamam, dört yüz yirmide kapatalım abi muhabbeti.
Abi.
Tam üç lira da benim için düş.
dört yüz yirmide kapat. Tamam, Ferhat abi için de
dört yüz yirmiye bağlayalım abi.
Ünal abi.
düşüyoruz abi. dört yüz yirmide muhabbeti kapatalım.
Abi. Ameliyat neşterli olmasın, neştersiz olsun. dört yüz yirmiye bitirelim abi.
Oğlum dört yüz yirmi olmaz.
Kılçıksız. Abi kılçıksız.
Abi kırma bizi.
üç lira için.
Abi geldiğinde tatlı ısmarlayalım.
Ta- tatlı ne? Kralını ısmarlayalım.
Dur onu geç. Ben zaten boş gelmedim. Buraya bırakmıştım tatlıları.
Tatlımız.
Tatlılar gelmedi mi abi?
Tatlılar gelecek şimdi zaten.
Ünal abinin tatlıları.
Şunlar mı?
Aa abi bak. Özel getirdim.
Ha.
Tamam.
üç bin lira da ona sayıyoruz.
Güzel. <laughs>
üç bin lira da ona sayıyoruz.
üç lira da tatlılara düş yirmi.
Yok oğlum. Düşmem dedim.
Abi dört yüz yirmi son diyelim.
Kim alıyor
Yok tam elini tutuyorum.
dört bak dört
arabayı?
dört yüz yirmi olmaz.
bak dört yüz
Abi.
Kim alıyor?
yirmi son diyelim.
Hepsi mi alıyor?
Ahmet alıyor.
Ben alıyorum. Dur şimdi bir dakika.
Ahmet abim oluyor.
Abi.
Ha.
Şu işi dört yüz yirmiye çözelim.
Tamam.
Daha da ben başka bir şey istemiyorum. Alayım gideyim.
Kaç para? Oğlum bak bunlara bab...
Mübarek üç aylardayız abi.
Reis.
Bak bu bunlara tamam ben bunlara
Sen bizi kırma.
Bu adamlar yola gidecek, mazot alacak.
bekle bekle. Tamam ben bunlara alın sus lan. Ben bunlara bir güzellik yapacağım.
Öyle deme şimdi.
Tarih boyunca unutmayacaklar. Ver elini.
Verdim.
Tamam dört yüz yirmiye sana arabayı veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır abi. Hayırlı uğurlu olsun.
He ne
Hayrını gör abi.
Tamam mı?
verecektir dört yüz yirmi lira inşallah.
La oğlum bunları mı kıracağım? Önemli değil.
Tabii canım.
Ne?
Sana bir güzellik yapayım. İsmin ne senin?
Ahmet abi.
Tamam senin adına sana bir de plaka hediye edeceğim.
Eh sen adamsın işte abi.
Yok öyle yapmayalım ya.
Yapacağım ya.
Yapmayalım reis.
Yapacağım ben adam.
A H M mi olacak abi?
E, A H M.
A H B plaka biraz pahalı reis.
Lan ne olacak oğlum ha kardeşimiz o.
Ünal abime şey yapmaz abi.
<laughs> Ünal abi yapmaz
Tamam mı?
Ünal abim isterse
aynen.
Tamam abi.
Ahmet yazar plakaya.
<laughs> Oğlum gaza
Sen
<laughs> Sen de biliyorsun.
gelme.
sen ne iş yapıyorsun? Tamam sana sana bir de A H M plaka çözeceğim.
Tamam abi.
Ya reis.
Ama otuz dört değil elli dört.
elli dört abi, memleketi yazdıracağız oraya.
Ama bak yanında üç rakam olabilir.
Ya reis
Sıkıntı yok abi.
Tamam mı?
çok
Canın sağ olsun.
Sen hangisini uygun görürsen abi.
Biz elli dört A H M'ye yazalım, gerisi önemli değil abi.
para abi.
Bir dakika dur. Elin, elini bırakmıyorum.
Tamam.
Ne oldu?
Çok para.
Ünal abimin parayla işi yok gibi abi.
Konuş lan.
Ünal abimin parayla işi yok abi.
Benim yanımda sabahtan beri beni işliyor.
Bu adamın abi bu adamın parayla işi olsaydı burada durmazdı.
<laughs>
Bizle konuşmazdı abi.
Nerede dururdu kanka?
Parayla işi olsa burada durmazdı abi.
Tabii.
Cami önünde olur abi.
Bu adamın adı Ünal Turan. Başka bir şey değil. Osman değil, Ahmet değil, Mehmet değil.
Aynen.
Bu adamı tüm Türkiye tanıyor abi.
Tamam işleri seni aldı.
Gerek yok.
on beş hayırlı
Ben bir beş daha
Mikrofon teslim ediyorum
olsun.
Yiğit o
düşerdim abi.
abi.
ya.
Hayırlı olsun on beş.
Otur Yiğit o, sinirlenme.
<laughs>
Beşe kim veriyor?
Oğlum benden düşüyorsunuz abi.
dört
Yok bu
Yok, Ünal abim ne
yüz yirmiye sıktık
benden.
dediyse o.
tamam.
Oğlum kardeşimiz araba alıyor.
Helal olsun ha reis. Harbiden ya.
Kırmızı giydik abi, almadan gitmeyeceğiz dedik ya.
Tamam. Seni nereden bulacaklar?
Beni nereden bulacaklar?
Cadde elli dört.
Cadde elli dört piyasasında abi.
Instagram adresi, Instagram'dan da bulabilirler.
Cadde elli dört piyasasında.
Serdivan'da.
Serdivan'da
Serdivan'da.
Aa ne diyor?
Ya
olabilir abi.
Instagram'dan bulabilirler diyor.
özellikle tamam bir saniye. Özellikle rica ediyorum. Adapazarı'ndaki trafik şubeyle ilgili arkadaşlarım.
<laughs> Genelde oradayız.
Rica, rica ediyorum.
Vermeyelim.
Bu çocuklar pırlanta gibi. Arabayı yolda görürseniz çocuklara bir şey yapmayın ya. Tamam görmemezlikten gel abi ya.
Şimdi daha beter yapacaklar.
Ya.
<laughs>
Yok yok, Sakarya polisi meşhur.
Ya, ya oğlum manyak mısın?
Hatamız olursa hakkını veririz.
Şu pırlanta gibiler oradakiler.
Aynen çok güzel.
Biz tanıştık.
Bagaj falan açmayın yani.
Yok. Rica ediyorum. Şunlara bir bak.
Yani.
Bagaj kapağı kırık der, açılmıyor deriz, geçeriz.
Hatamız olursa cezamızı kessinler.
Ha?
Hatamız olursa cezamızı kessinler.
Oğlum hatasız kul olmaz. Hata arayan hata bulur.
Yani abi.
Aynen öyle.
Önemli olan hatanın üstünü örtmektir. Şu
Evet.
Bizim başka bir sevdamız yok abi.
adamlara
Biz yani hep bizim insanlara karşı.
adam gece gündüz çalıştın, biriktirdin, heves ettin, bir şeylerin mücadelesini veriyorsun.
Aynen öyle abi.
Doğru mu?
Bir şeyler için çabalıyoruz yani.
Bunlara kıymayın ya.
Gerek yok.
Vallahi yani arabayı da bozdurmayın adamlara.
Ağlayın lan. Yalandan ağlayın.
<laughs> Tamam, hayırlı olsun.
Ya
Abi sıkıntı yok.
Bana
olsun hakkı.
Sen
güvenmeyin abi.
Aynen öyle.
abi biz YouTube'dan
Bana mı diyorsun?
Bana güvenmeyin.
bütün ya- incelemelerini yaptık abi arabanın. Part bir, part iki. Bütün her şeyini biliyoruz abi.
Yolda gelirken her şeyi izlediniz ha?
Böyle modifiyeli arabayı alan bilir yani nasıl yapıldığını.
Biz abi aynen.
Büyük emekler harcanarak yapılıyor abi.
Tamam. Evet.
O yüzden biz Ünal Turan'a güveniyoruz. Saygımız, şerefimiz sonsuz.
Ünal Turan kimdir? Halk kahramanı.
ünalturan Türkiye Modifiye Cumhurbaşkanı'dır abi.
Vay.
Oğlum.
O yüzden abi sen bana ver abi arabanın anahtarını, Allah'a emanet deyip gideceğiz.
Evet.
Kanka ehliyet var değil mi?
Ehliyet var tabi abi, olmaz mı? Geç, abi ya abi dur, geçen hafta yedi buçukluk yaptılar beni.
<laughs> Ya oğlum.
Helal olsun.
Oğlum, oğlum bu adamın ehliyeti varsa bak ben hiçbir şey bilmiyorum.
Adamsın sen, kralsın. Göster lan ehliyeti.
Vardır lan.
Abi vardır da evde unuttum ben.
<laughs> Bak bunun ehliyeti, bunun ehliyeti varsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bugün araba kullanmayacak ya abi, o yüzden.
Ama var gibi duruyor baksana.
Geçen hafta abi yedi buçukluk olduk. Memurlar.
Ehliyetsizlikten mi yedin?
Gittim ertesi gün ödedim ama.
Tamam Ünal abini arasaydın.
Abi Ünal abim öyle ufak tefek rakamlar için aramam ben.
Öde yedi buçuğu öde reis. Öde yedi buçuğu.
Ufak tefek rakamlar için Ünal abimi rahatsız etmem abi.
<laughs>
Gerek yok.
Doğru, on beş plakadan girdi. <laughs>
Kanki sıkıntı yok ya.
Buyur abi. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi ayrını gör. Eyvallah.
Kazasız belasız binin.
İnşallah abi.
Amin abi.
Şu an yüzünüz nasıl gülüyorsa bindiğinizde de inşallah
Aynen.
İnşallah.
öyle olur.
İnşallah abicim.
Çok ilgi göreceksin yani.
Bak şunu söylüyorum. İkinci el araba alıyorsunuz.
Doğrudur.
Yarın incik boncuk bir şeyler çıkabilir. Biz çıkmaması için elimizden geleni yaptık. Dursun da gerçekten Dursun'u bilirsiniz bilmezsiniz.
Biliriz abi.
Gerisi sizde.
Öyle kıl kuyruktur. Bak saç teli kadar ses duysa sabaha kadar uyumaz, beni de uyutmaz. Tam bütün imkanları kullanır ve o arabayı hızlı bir şekilde olabileceğinin en iyi şekilde yaptırır.
Evet.
Dursun'u biliyorum. Kendi bildiğim için rahat konuşuyorum ama ikinci eldir. Bak yola çıkarsın bir yerine bir şey olabilir. Ama belki on senede hiçbir şey olmayabilir.
Aynen öyle.
Tamam mı? İkinci el araba alıyorsunuz. Bunları bilin. Bunu bu araba için değil, genelleme olarak bütün arabalar için söylüyorum. O yüzden ekspertinizi yaptırın, sağına soluna baktırın, ne aldığınızı bilin.
Evet abi.
Anladınız mı?
Aynen.
Yarın bu ticaretten sonra başka ticaret yaparsın. Bu sizin için bir felsefe olsun. Ne aldığınızı bilmek açısından. Okey?
Aynen öyle.
Sıkıntı yok abi, nasıl uygun gördüysen sen.
Bu hazırlanmış ya, çalışmış gelmiş.
Normalde beş sene önce olsa bunlar benim tam aradığım, on sene önce olsa aradığım müşteriler diyeceğim de şimdi bunlara insan kıyamaz ki.
Çalışmış bu ya. Aynen.
Arabaya dikkatli sürün. Bu araba dekor ve vitrin arabası.
Doğru.
Hız
Aynen öyle.
Aşırı süratler no.
arabası değil.
Bu araba onun arabası değil.
Aynen.
Aynen abi.
Böyle bir şeyleri ilerledikçe keyif alacaksınız. Basamaklar ufak ufak çıktığında, bir şeyler için basamakları ufak ufak çıktığınızda o günler sizi çok mutlu edecek ve bu günleri, şu ortamları hep anacaksınız.
Bundan on sene öncesi şu ortamda bulunacağım aklıma hiç gelmezdi. Sadece hayal ederdim.
Evet. Evet.
Derdim bir gün hani tanışmak olursa, bir gün araba almak olursa falan.
Nasip yani. Öyle. Oğlum tatlıyla geldiniz.
Tabii abi tatlı yiyelim tatlı konuşalım diye geldik.
Abi tatlı sana feda olsun.
Tatlıya bağlayalım diye.
Anladın mı? Bak bir daha söylüyorum. Dikkat çok önemli. Biriniz kaza yaparsanız o biriniz o birinin yarasını sarmanız lazım ki
Aynen.
Evet.
birlikten kuvvet doğar ve hep bir şekilde güçlenirsiniz.
Aynen öyle.
Yani hep bana hep bana dersen, tamam mı?
Olmaz.
Etrafındaki birazcık böyle senden eksik kalırsa senin büyümenin hiçbir faydası olmaz. Herkes birbirine destek olacak. Anladın mı? Arkadaş arkadaşın kahrını çekmeli, sıkıntısını paylaşmalı. Bak unutma, asla bir büyüğüne geçtiğin zaman oran buranda oynamayacak.
Aynen öyle.
Evet.
Veren Allah, alan Allah. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kazasız belasız güzel günlerde sağlıklı ve huzurlu bir şekilde binin.
İnşallah.
Ailenizle aranızı bir araba yüzünden de açmayın. Okey?
Tamam.
Söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı olsun.
Tamamdır abi.
Sağ
Helal olsun.
Sağ ol abi.
ol abi.
Eyvallah abi.
Anladınız mı?
Aynen.
Araba önemli değil. Çalışınca oluyormuş değil mi?
Aynen.
Evet.
Bak çalışınca oluyor muymuş? İşte bazıları diyor ki ben senelerimi verdim bir şey sahibi olamadım.
Olmaz olur mu abi işte.
Yanlış işler yapıyorsundur.
Aynen.
Aklını çalıştıracaksın. Beden çalışıyor ama akıl da çalışırsa bu işler olur.
Doğru söylüyorsun.
Çalışacaksın, mücadele edeceksin ve kazanıp yediğin veya aldığın zaman inan çok keyifli ve çok mutlu oluyorsun. Doğru mu?
Evet.
Doğrudur abi.
Hepinizin arabası var mı lan?
Var abi.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Tamam bak, aile biraz destek olabilir ama insanın kendi aklı önemli kardeşim.
Şu yaşlarda. Aynen öyle.
Aklını çalıştırdığında bir şeylerin sahibi olabilirsin. Oturduğun yerden kimse kimseye bir şey veriyor mu?
Hayır.
Yok abi.
Kaç yaşından beri çalışıyorsun?
on üç on dört yaşından beri çalışıyorum abi.
Değil mi? Nasıl ekiyorsun?
Emek olmadan yemek olmuyor abi.
Ektin nasıl biçiyorsun? Arabayı kaç paraya aldın?
üç yüz elli abi.
Yeni değil mi?
Evet.
Bak maşallah sana. Şimdi onu verirsin dört yüze, dört yüz ona. Yarın gidersin elli daha o sırada çalışıyorsun ya, elli daha koyar beş yüzlük bir arabayı dört yüz elliye alırsın.
Evet. Evet.
Onu altı yüze satarsın, öyle öyle büyüte büyüte. iki sene sonra bir buçuk iki milyonluk arabaya binersin. Bu iş böyledir.
İlhan abim yaparsa bir şey.
İnşallah.
Bu bir serüvendir. Bu serüvende mücadele çok önemli.
Aynen öyle.
Bıkmayacaksın ve sadece kendine inanacaksın. Okey?
Doğru söylüyorsun.
Abi ben son sözümü söylemek istiyorum.
Okeydir abi.
Lütfen.
Videoyu da istersen sonlandıralım.
Evet.
Emek olmadan yemek olmaz abi. Emeğinde pazarlığı asla olmaz.
Bak <laughs>
Ben sana onu demek istiyorum.
Oğlum otuz lira pazarlık.
ya dur dur. <laughs> Anladın mı? ellilik ettin bize.
Abi
Tamam boş ver.
on beş lira plaka kırk lira.
Senin canın sağ olsun.
güzel bir söz söyledim ama.
Gizli iş yapıyorsun ama.
Yok abi, öyle işlerle işimiz olmaz.
Hızların adamı ya. Sakarya'nın hızlarından abi.
Moruk bu adam tehlikeli. Vanalı var mı lan arabada?
Var abi. Ama söyledik şimdi, plakayı da söyledik abi.
Oğlum çok istiyorum.
<laughs> Neymiş plakası?
Söylemez.
Polislere de şey abi.
Ya ya unutun. Unutun, öyle bir plakası yok.
Plakamız yok.
Vanayı bulamazlar ki isteselerdi.
Oğlum sen...
Yok abi yok. Kafayı yer.
Beter etti.
Kafa yorar.
Nerede olabilir sence? Paspasın altında.
Söylemez.
Söylerim ben videodan sonra abi.
<laughs> Beyler öpüyoruz sizi, Dursun. Sen arabayı bir çek. Beni yorma. Biz bugün dur, Ferhat beni bugün çok yordu. Çok işimiz vardı. Arabanızı Dursun bir gezdirsin. Ben size biraz sonra dahil olacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı abi.
Amin inşallah.
Parayı aldın mı lan?
Alacağız.
Alır, tamam alır. Ben şimdi size plaka bakacağım, tamam mı?
Tamamdır abi.
Tamam abi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Çok
Eyvallah abi.
Eyvallah. Sağ olasın.
memnun oldum. Adapazarı'na geldiğimde o tatlının orada sıcağını istiyorum, okey?
Okeydir abi.
Her zaman abi.
Her zaman baş tacısın.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Evet.
Çünkü Adapazarı'nın ben çok suyunu içtim, ekmeğini yedim. Sıra sizde. Madem söz verdik, sök Ferhat.
Abi bu
Ahmet nerede Ahmet?
Buradayım abi.
senin kanka. Bunu sana için ayırdım ben.
Dursun, onu yeni arabana takarsın. Al Ahmet. Tamam mı?
Ah, Ahmet çok konuştun bak.
Tamamdır abi.
Yalnız herkes Ahmet gibi istemesin ha. Öyle bir şey yok. Ahmet'e Ahmet'i sevdik. Vallahi yakıştı ha. Şş. Değil mi?
Abi bu ne ya?
Harbiden güzel oldu.
Ahmet, evdekiler bekliyor mu?
Dört gözlü abi.
Aha. Makineyi çekeceğim. Var mı müsait yer?
Var. Garaj yaptırıyorum.
Garaj maraj var mı? İyi, güzel.
Garaj yaptırıyoruz abi. Araba için.
Ön camdaki yazı?
Harbiden iyi bulduk plakayı.
Kalacak. Hatıra.
Ha,
Sökmez.
Vay, arz et ki.
kalsın bakalım.
Bu arabada hiçbir değişiklik olmayacak. Hiçbir yerinden bir şey sökülmeyecek.
Olmasın. Araba şu an olabileceğinin güzel ve en üst seviyesinde.
Aldığımız gibi.
Bir de en güzel tarafı ne biliyor musun?
Çok şık.
Tampon, marşpiyel, araba hepsi tek seferde boyandığı için hiçbir şekilde renk ayrımı yok.
Tabii tabii.
En
Renk ayrımı yok.
Biz
güzeli bu.
Aynen.
Yani tamponu belki sonradan boyatsak, sonradan bir şeyler yapsak bir
kendimiz boyattık onu.
Belki renk ayırır tutmaz falan.
şey tabii ayırır, zaten ayırırdı.
Kaputta, kaputta P P F var değil mi?
Aynen.
Aha, kaputta P P F var, çamurluklarda da var P P F. Taş izinde, farlarda da var.
Farlarda da var. Aynen konuşmuştuk abi.
İşte bak onları yine koru.
Hı hı.
Önemli. Şimdi şu farı parayla alsam bir ton para.
Tabii tabii onlara hiç elleme.
Stop.
Doğru diyorsun abi.
Stop bir ton para. Her şeyi para işte biliyorsun. Hadi güle güle, dikkatli bir şekilde gidin. Kaza bela vermesin yaradan.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Ağız tadıyla binersiniz inşallah.
Serüven yeniden başlıyor mu benim için?
Tabii canım ya, sen bize belasın, al şunu ya. Satma dedim, biz uğraşacağız yine, al.
Bu, buna bir tane motosiklet, aa motosikleti verelim neyse.
Al al. V L T elli sekiz al bin.
Kırmızı yapalım.
Hayır hayır sarı güzel.
Hadi dikkat edin.
Gene uykusuz, uykusuz bir günler.